Kurtarmışsın çocukları hapisten.
Ben kurtarmadım. Sen kurtardın.
Nasıl yani?
Yakında anlarsın. Onu boş ver de sen beni buraya niye çağırdın?
Sana bir anlaşma sunmak için.
Sen bana bu saatten sonra senin bana verebileceğin ne var ki canından başka kardeş?
Sevdiklerinin canını. Bizim aramızdaki hesap ikimizden biri ölmedikçe kapanmayacak Ramiz abi. Ama bu arada haddinden fazla kan döküldü. Diyorum ki bir süre kimse karşı taraftan kimseyi öldürmez.
Niye?
Sevdiklerin için endişelenmeyeceksin. Yetmez mi?
Yani sen de endişelenmeyeceksin, değil mi? Ama sen kimseyi sevmezsin ki kardeş. Yoksa AŞIK MISIN SEN ÇOCUK? Ha? <laughs> Eyvah!
Bir süre kan yok, ölüm yok.
Ne kadar süre bu? Sen Eyşan'dan sıkılana kadar mı?
Selma şu anda senin korumalarınla Nişantaşı'nda alışverişte. Sana ipek gömlek bakıyor. Azat senin tamircinin tamirhanesinde kahvaltı ediyor.
Ah.
Merak etme Ramiz abi. Biz adamı ölmekten beter etmeyi de biliriz, değil mi?
O eskidendi kardeş. Şimdi artık zaman benim için değil, senin için azalıyor.
Emin misin?